Yani şu an inanılmaz moralim bozuk. Neden diye soracaksınız. Ben videoyu kaydediyorum zannettim ve neler oldu neler anlatamam yani. Anlatmaya çalışacağım. Bazı kader ve düzenle ilgili gelişmeler oldu. Ben burada 3 günü yaşadım, kararlar verdim, işimi yaptım bir Azrail olarak, bir kurumsal Azrail olarak. Bayağı bir şeyler yaşadım ve videoyu kaydettiğimi, bunları sizlerle paylaşabildiğimi düşünüyordum ki bir baktım kayıt almamışım. Çok sinirim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Şuradan azıcık stres çarkı çevireyim de bari stresim gitsin. Müziği de değiştireyim. İşini yap diyor. Dikkat etmen gerekiyor diyor. Hassas bir konu hakkında bilgi aldım. Senin bunu halledebileceğine güveniyorum her zamanki gibi. Biz bu arada patronumla yani Kader'le biraz konuştuk. Kendisi kitap yazmaya başladı. Böyle şeyle alakalı, sanatla alakalı. Neyse, bazı kararları bana bırakıyor. Bu da beni çok şeyde bırakıyor. Şu anda öyle bana bırakmış. 5 insan ölmek zorunda, 6 kişi var zaten. Bir insan bağışlanmalı, bu oldukça önemli diyor. Hiç böyle bir şey karşıma çıkmamıştı. Doğru insanı sağ bıraktığına emin ol. En iyi olduğun şeyi yap diyor. Yani diğer günlerde de kararı bana bırakmıştı. Bazılarına doğru kararlar vermiştim. Bazılarına yanlış kararlar vermiştim. Burayı baz almam gerekiyor. Twitter ve hani sosyal medya haberlerini bazen de almamam gerekiyor. Yani gerçekten ne yapacağımı bazen bilemiyor gibi bir durumda kalıyorum. Neyse. Şimdi kayıttayım değil mi ya? Lütfen kayıtta olayım. Allah'ım çok sinirim bozuk. <laughs> Kaydetmeyi unuttum. Çok sinirim bozuk. Neyse. Rudolf öğrenci. Ahlaki değerler nedir? Rudolf birkaç filozofiye giriş kitabı okumuş olan, sürekli toplumun, ahlakın ve dünyanın nasıl işlediğini anladığı, hakkında sürekli konuşan üniversite 1. sınıf öğrencisi. Bir kişi ölecek. Kaçak avcı. Amy son zamanlarda avcılık becerisi düzgün bir yaşam sürmenin yolunu bulan yetenekli bir avcı. Yani bir kere kaçak avcı falan gitti yani stajyer. Archibald, Gossip Girl büyük bir yayıncılık şirketinde staj bulduktan sonra hayalinin gerçekleştiğini düşündü. Hem işini hem de bazen kaba bazen kayıtsız patronu sevmediğini anladı. Artık iş yerinde zamanını müdüre şakalar yaparak geçiriyor. <laughs> Bu çok iyiymiş. Dolandırıcı 66 yaşında. Burada da şey var. %66 şarjım var. Yoksa bu bir mesaj mı falan. Bir yalancı ve dolandırıcı olan Francois yıllarını saçma sapan kitaplar yazarak geçirmiş eski bir politikacı. Bu sözleri ve eylemleri ona çıkar kazandıran ve küresel bir ölçüde sefillikle sonuçlanan tam bir kelebek etkine yol açtı. Etkisine demek istedi herhalde. Bu bir kalsın. Bu galiba bir kişiyi bağışlayacağım ama kimi bağışlayacağım bilmiyorum. Veri analisti. Sosyal bilimler eğitimine rağmen Sky uzay endüstrisinde çalışıyor ve uydu verilerini analiz etmek için programlar yazıyor. Eşi ve kedileriyle birlikte yaşıyor. Son zamanlarda jacuzzi'de oturmaktan hoşlanıyor yani. Kim hoşlanmaz ki gerçekten yani.
Yatırımcı Firuze uyanık olduğu tüm saatlerini hisse senedi fiyatlarını takip ederek ve hisse senetlerini rastgele alıp satarak geçiren hevesli bir yatırım meraklısıdır. Sıfır ekonomi bilgisi olmasına ve hiç öğrenme arzusu olmamasına rağmen sosyal medyada insanları Bitcoin'e yatırım yapmaya başarılı bir şekilde ikna etmeye devam ediyor. Şimdi burada göreceğiz. Piyasa uzmanları Bitcoin'e yatırım yapılmaması konusunda uyarıyor. Burada haberlere göre mi acaba hareket etmem gerekiyor? Bilmiyorum ama oyunun gidişatı verdiğim kararlara göre değişecek. O yüzden ben de yani burada açıkçası birini affetmem gerekiyorsa kimi affedeceğim? Bunu mu affedeceğim yani? Hassas bir konu hakkında bilgi aldım diyor. Gidip ben şimdi bunu dediğin kimi affedeceğim ben ya? Kimi affedeceğim yani? Şu haberlere bir daha bakalım. Etkili genetik mühendisliğinin 10 yıllarca. Burada bir mühendis yok. Şu ölsün dolandırıcı. Kaçak avcı da ölsün. Stajyer eğlenceli. Veri analisti de eğlenceli. Biraz şöyle kamerayı tabii özel gücümle çevireyim de Azrail gücümle devirmesem bari. Hı, tamam. Dengeli bir yapı oldu şu an. Neyse. Uydu verilerini falan filan. Ya bunu mu acaba yaşatacağım ya? Böyle tam tersi bir bilgi böyle. Öğrenci, ahlaki değerler nedir? Ya da bu öğrenciyi yaşatırsam, bence ben bu öğrenciyi yaşatsam, aslında bence bu kadını yaşatmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Niyeyse. Aa, kadını öldürdüm. Verdiğim neyse kararlarını da geri alamıyorum. Çok güzel. Maaşımı alamayacağım. Çok güzel. Bravo. Bravo. Gerçekten bravo. Yanlış karar verdim. Yani bu konuda benden daha iyi olabilecek birisi varsa bu challenge'a bekliyorum yani. Yanlış kararlar vermek konusunda kendimi yine hiç şaşırtmadım diyebilirim. Yandık, patrondan maaş alamayacağım bugün. Ofiste etrafa baktığında Lady benim kader patronu tatile çıktı da kendisi kitap yazacağı için. Eski moda telefonu çaldı.
Grim. Ah, you would not believe the such a transformation from the monotony of the office.
Yaşadığım eğlence inanamazsın. Ofiste monotonluğundan ne dönüşüm ama. Neredeyse her şey değerli kılıyor. Ses çıkarmayayım.
Yes, you expect your daily summary, but I still cannot find it in me.
Evet, beklediğin gibi senin günlük özetin. Fakat hala bu meseleyi kendime yükleyecek gücü bulamıyorum.
So, off you go.
Paramı verecek mi? Hayır. Of, hayır ya. Of. Paramı alamadım ya. No. Bu ayı bitireceğiz galiba. Ay.
Mesaj geldi. Öğrenci yanlışlıkla sahte haber medyasına karşı ülke çapında isyan başlattı. <gasps> Bizim demin bağışladığım öğrenci galiba. Analist jacuzzi'de boğuldu. Hava durumu uydusu yörüngeye giriş sırasında yere çakıldı. Buradaki suçlu bütçe kesintileri mi? <laughs> Benim. Bugün gayet basit ölüm. Sanki dünyayı büyük bir sakinlik sarmış gibi. Bugün çok ölüme gerek duymuyorum. İki insan ölmek zorunda. Bunu bana bıraktı şu anda. Dedektif Samara Cinayet Departmanı'nda sadece birkaç yıl çalıştı ancak görünüşte çözülemez cinayet davalarını çözmede büyük yetenek gösterdi. Şu anda yerel kilise için çalıştığından şüphelenilen ancak kim olduğu bilinmeyen seri katilin peşinde. Tamam. Filozof gençte 7 bankayı soymayı başaran bir banka soyguncusuydu. <laughs> Ancak 8. onun çöküşü oldu. 10 yıl hapis yattı. Bu süre zarfında felsefenin derinliklerine daldı ve eşsiz içgörüleriyle ortaya çıktı. O zamandan beri Kozmopolis Merkez, kendine gelsin herkes, Üniversitesi Yapı Söküm Endüstrisi'ne ders veriyor. İlginç bir hayat hikayesi bu arada, oyun geliştiricisi Anthony Gramley. Deneysel oyunlar ve tarzları alt üst eden sanat eserleri yapmakla tanınır. Son zamanlarda ağrıya dayalı kontrol şemaları, yüz özelliklerine dayalı zorluk seviyeleri, hayal gördüren görüntüler ve inanılmaz derecede bağımlılık yapan oyun mekaniğiyle deneyler yaptı. Turnayı gözüne vurmanın bir adım uzağında. Bu yaşasın ya, yeni oyunlar çıksın artık, güzel oyunlar çıksın. İnanıyorum sana Anthony Gramley. Güzel oyunlar çıkar artık, atık bertarafı. Samir çevreyi sever ve etrafı kirletmekten ve geri dönüştürülmemiş çöplerden tamamen nefret eder. Bu çok ben. Benim YouTuber olmadan önceki olacağım meslek buydu yani gibi. Atık dönüşüm, arıtım, şey böyle işte hava temizleme, hava arıtımı, temiz hava falan, temiz su, temiz toprak falan neyse. Atık geri dönüşüm tesisini daha verimli hale getirmeye yardımcı oldu. Çevre mühendisiydi bu arada. Ama şu an tam zamanlı Azrail olarak iş yapıyorum. İşte okuduğum bölüm vs çalıştığım şey. Yani bu yaşasın. Dedektif de yaşasın. Ya bu bilmiyorum. O kadar banka soymuş. Bir insan 7'sine neyse 70'ine de odur. Bir insanın ben değişeceğine inanmıyorum. Suçluysa suçludur. Bu kadar basit her şey. O kadar kişi için ben bir kişi mi öldürdüm? Bugün iyi günümden kalktım demek ki. Evet.
Grim.
Tekrardan hoş geldin. Ah, dönüm olan nasıldı?
Adequate.
Yeterli.
Now, let us not waste.
Şimdi zaman kaybetmeyelim ve devam edelim.
Right. I see fewer deaths than necessary.
Gereğinden az ölüm görüyorum.
Right.
Açıkla bana nasıl oluyor hala bunu anlamadın.
Explain to me how.
3 hafta geçti.
Oh, whatever.
Pardon, biz sizi bir şekilde rahatsız mı ettim?
You?
Sen mi? Hayır etmedin.
No. Why am I?
Ben neden soluğum?
Because the rest of highest management thought it necessary to remind me that taking sudden leave is detrimental to...
Çünkü üst yönetimin kalanı bana ani izin almanın hedeflerimiz için zararlı olduğunu hatırlatmanın gerekli olduğunu düşündü. Ben ne yapayım, sen gidip izin aldıysan benim suçlusu ben miyim yani?
Because they thought to admonish me.
Çünkü önemli araştırma yapmak için birkaç gün ayrıldığından beri azarlamayı düşündüler.
For because As was reminded, the saying goes, now, how was it?
Söz, şimdi nasıl da hayatta hiçbir şey bundan daha kesin değildir. Bip de bu ölüm ve vergiler.
Nothing. Yes, exactly.
<laughs> Her türlü işimi nasıl yapacağım konusunda bana ders vermeleri gereken sınır.
Either way, the nerve they have to lecture me on how to do my...
Hiçbir şey söylemeyeceğim, yorum yapmam.
Ah, no matter, Grim.
Önemli değil ölüm. Bunu senden çıkarmış, özür dilerim. İyi geceler.
I apologize for taking it out on you.
Öyle apologize falan.
Good night.
Ya nasıl ya? Ben yine bir şey atladım herhalde. Ya. Ama hiç para kazanamıyorum. İstediğim kıyafetleri alamayacak mıyım ben? Akışına bırak. Günün kotası. <laughs> Mütevazı bir şekilde özür dilerim ölüm. Pekala. Durum şu ki faks dağıtım sistemimizde her şey birbirine girdi. Bugün içgüdünü dinlemelisin. Evet, içgüdülerin değil mi? Çünkü sen bilirsin. Bir iskelesin ya hani. Eyvah. İşimiz var şu an. Gerçekten açıkçası. Bakteriyolojideki büyük başarım biyolojik olarak parçalanamayan plastikleri tüketen bakterileri beraberine getirebilir. Oyun geliştiricisi çok duygusal oyun deneyimli problemler yaşıyor. Çoğunlukla derinin her yerine böcekler geziyormuş gibi hissettiriyor. Kozmopolis Üniversitesi öğretim üyeleri ve öğrenciler sevgili felsefe öğretmeni vefatının yasını tutuyor. Güvensin hakkındaki son yazısı ölümden sonra yayınlanacak. Dedektif yakalanmış katil. Dünyanın en yaşlı insanı hala hayat dolu. Yapay zekada büyük bir başarım çok yakın. Transglobal Anonim Şirketi'nin kurucusu söz veriyor. Üf, İçgüdülerimi dinleyeceğim ya. Risk sermayedarı. Sermayedar. Cidon özellikle yeni başlayanlar dalgası teknolojiye yatırım yapıyor. Tamam ya, oyun endüstrisi devam. Devam devam, oyun endüstrisinden gidelim biz. Biraz ölümde abartmamız gerekecek. Kimlik hırsızı. Öl. Anlatı tasarımcısı. Hissettiren hikayeler. Böyle şeylere ihtiyaç var şu an. Güzel senaryolu diziler çok azaldı. Filmler. Profesör hayatını akvaryum balıklarının iyiliğine adadı. Biraz ölümü abartmak istedim şu an. Ev kuşu ebeveyn. Yusuf eşinin ölümünden sonra çoğunlukla evde kalmaya, çocuklarını büyütmeye başladı. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak zor bir gidişattı. İyi ya, sen Yusuf iyi idare etmiş yani. 114 yaşında mı? Artık yani yeter. Vanilyalı dondurma ve muzları seviyor. Bu tarafta da var amca, gel. Gel gel. Aşçı 27 yaşında, istikrarlı iş gibi hissettiği için gastronomi sanatını öğrenmeyi seçti. İyi yemek her zaman gerekli. Güzel, keyifli. AI araştırmacısı, transglobal. Şöyle bir kaosumuz olmasın mı? Tam yapay zeka gelişecekken yatırımcısı bir anda ölmesin mi? Uzun süre küçük bir köyde kaldı. Ölümden sonra büyük şehre taşındı. Faydasız mobil uygulama yaptı. Belki de 98 numaralı uygulama sonunda başarılı olacak. Sırf merakımdan 98.'si hani bu denemesi başarılı olacak mı merak ettim. Açıkçası bunu merak ettim.
Hadi bakalım ne bekliyor bizi şu anda.
Grim, welcome.
Hoş geldin. Biliyorsun ki sanatımın peşinden gitmek bana içgörü kazandırdı.
You know, pursuing I have been thinking of humanity, of mortality, their importance, worth, but is, listen, is death really such a bad thing?
İnsanların ölümlülüğünü düşünüyorum. Bunların önemi kayda değer ve anlamlı. Ama yeterli mi? Ölüm gerçekten kötü bir şey mi? Herkes daha iyi. Herkes için daha iyi olurdu.
It in fact, do these humans even truly exist?
Aslında bu insanlar gerçekten varlar mı? Geçici varlıkları alakalı bir sonuca yol açmaz.
Their ephemeral being leads to no relevant outcome.
Kafam karışıyor. Bu ne oldu yine kameraya ya? Tamam.
It is all transient, no matter what they do or achieve in life.
Hayatta ne yaparlarsa yapsınlar ya da ne başarırlarsa başarsınlar, bunların hepsi geçicidir. Ya şimdi niye öyle diyorsun? Bütün zaten zar zor biriktirebildiğimiz yaşam sevincini sen niye bizden alıyorsun ki?
They exist in a state of hubris and arrogance, considering them the center of the universe.
Kendilerini evrenin merkezi olarak kabul ederek gurur ve kibir halindedirler. Doğru. Bu noktada bir şey diyemem. Haklı yani. Adam haklı <laughs> beyler, ne alayım.
Yet without them, the sun still sets and rises.
Yine de onlarsız güneş hala doğuyor ve batıyor.
Stars explode, galaxies form, or get torn apart.
Yıldızlar patlıyor, galaksiler oluşuyor veya parçalara ayrılıyor.
There are departments even for these events.
Bu etkinlikler için bile bir departman var.
Humans are not the be-all, end-all pinnacle of creation.
İnsanlar yaratılışın en son noktası değillerdir. Küçük ve önemsizdirler.
They are small and insignificant, yet full of themselves.
Ancak kendileriyle doludurlar. Her şeyin görkeminin yerine hiçbir şeyin zerreleri almayacak.
The grandeur of everything will not get superseded. It matters not how they live through their subjective experiences, millions upon billions of them, everyone considering themselves unique.
Öznel deneyimleri nasıl yaşadıkları önemli değil. Milyonlarca, milyarlarca kişi herkes kendilerini benzersiz görüyor. Ya bir anlamda aslında benzersiz ama bir o kadar da önemliyiz ve önemsiziz gibi bir şey. Bilmiyorum. Çok karışık bir konu aslında.
And technically they are, I suppose, on a minor scale, yet also exceedingly similar.
Teknik olarak öyleler sanırım. Küçük ölçekteler. Yine fazlasıyla benzerler. Birbirinin kopyası gibiler. Benzer olayları benzer temel tepkilerle yaşıyorlar.
Copying each other, living through similar events with similar basic reactions.
Yani farklı olanlar da var ama evet bazen çoğu şey aynı tepkilere verip aynı şeyleri yapıyor.
While the universe is full of endless wonders they cannot and will not even experience or perceive, ever.
O yüzden farklılıklar daha çok dikkat çekiyor bence insanlarda. Evren sonsuz harikalarla doluyken onlar ne deneyimleyebilirler ne de algılayabilirler. Hiçbir zaman. İlgimi çekti.
Their presence is not even necessary to validate these events outside their subjective experience or understanding.
Onların varlığı öznel deneyimleri veya anlayışları dışında bu olayları doğrulamak için bile gerekli değildir.
Do you know the saying, Grim?
Şu sözü biliyor musun oğlum?
If a tree falls in the forest and no one is around to hear it...
Ormanda bir ağaç devrilse ve etrafta bunu duyacak kimse yoksa... Hiç var mıydı ki?
No, no, it is, does it.
Ha, hiç ses çıkarmış olur mu? Bunu sorarlar.
The ultimate height of arrogance ingrained in them.
<laughs> Kibrin nihai yüksekliği içlerine işledi. Onların varlığının her şeyden önemli olduğunu düşünmeleri.
To imagine their presence. A tree does not only sound, it has been sounding a long time.
Ağaç sadece ses çıkarmakla kalmaz, uzun bir sürede ses çıkarıyor. Kimse etrafta yokken büyüdü, bir hayat yaşadı.
It is none of this requires humanity to be there to bear witness.
Bunların hiçbir insanın tanıklık etmek için orada olmasını gerektirmez.
Tamam, hepsine katılıyorum. Ek olarak maaşımı alacak mıyım?
Fine, let me gather the files.
Bana paramı verecek misin?
I certainly put them somewhere.
Give me my money. Paramı çıkra.
<laughs> Oh, yes, you absolutely did everything correct today.
Bugün her şeyi doğru yaptın. Çok titiz bir çalışma, mutlu musun?
Such meticulous profile work.
Aman tanrım, bunun için yaşıyorum falan.
Sometimes I... Well, that concludes our meeting.
Bazen seni anlamıyorum.
Good night, Grim.
Vallahi ben de anlamıyorum. Kafam çok karma karışık oldu şu an. En azından paramı aldım. O yüzden mutluyum açıkçası. Ve umutluyum ama aynı zamanda da merak doluyum. Yani bu olay nereye gidecek çok merak ediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ve çok felsefik konulardan bahsettik birazcık. Aydınlandık, ufkumuz genişledi ama benim hala canım çok sıkkın. Yani o kaydetmediğim kısımları da kaydetmiş olmayı çok isterdim. Oraları da sizlerle paylaşmak isterdim. Çok değişik şeyler olmuştu artık. Bakalım, ben bazı yerlerde oraları şey yaparım, anlatırım. Ve videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ama çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.